kırk beden kalem etek kalıbını nasıl çıkardığımı, hangi ölçüleri kullandığımı göstereceğim. Şimdi elimde benim bu şekilde parşömen kağıdım var. Burası düz bir kenar olduğu için bu kenardan dışarı yirmi altı santim çıkıyoruz her şeyden önce. yirmi altı santimi bu şekilde çizgilerimi birleştiriyorum. Etek boyutu isteğe göre değişebilir. Ben çok uzun yapmayacağım. Uzun isteyenler buradan aşağıya uzatabilir. Şimdi belimiz için kenarımız buraydı. Bu kenarımızdan yirmi iki santim çıkıyorum. Ucumuzdan kenarımıza yirmi iki santim çıktık. yirmi santim, yirmi santim buradan aşağıya iniyorum. yirmi iki santim buradan, bu ikisinin arası yirmi santim buradan buraya. Şöyle birleştiriyorum yuvarlayarak. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Yuvarladığımız kenardan buraya on bir santim giriyorum. Bu da bizim pensimiz olacak. on bir santim pens uzunluğumuz. Bu iki çizgimizin arası iki santim olacak ve bunları şöyle Şimdi şu aramız on bir santim, iki santim pens genişliğimiz, on bir santim pens uzunluğumuz. Daha sonra ne yapıyoruz? Bu şekilde kalıyor mu? Hayır. iki santim. Burası bizim ön ortamız. Bu kısmımız ön ortamız. Ön ortamızdan aşağıya iki santim iniyorum. Bu uçla sadece şu köşe ucuyla birleştiriyorum. Bel oyuntum. Keserken şurayı hafif üçgen olarak keselim. Pens çünkü bu şekilde. Uzunluğumuz ben elli santim yaptım. yirmi dört santim. Şöyle etek ucumu da yirmi dört santim yapıyorum. elli santim uzunluğumuz. Bu arka parçamızdı. Ön ortamız her zaman burası. Gizli fermuar kullanacaksak eğer ön ortasını kumaş katına getirmemiz gerekiyor. Şimdi bunu keselim. Şöyle yuvarlayalım dediğim kısım şöyle. Kalıbımızı kestik ama bitti mi? Hayır. Bu şekilde bir yuvarlama yapmıştık ya. Şimdi bunu kumaşta keserken aynı şekilde üçgenli keseceğiz.
Bu bizim arka parçamız. Dediğim gibi uzunluk isteğe göre değişebilir. Ben kısa yapmak istediğim için kısa kullanacağım. Ee, burası bizim her zaman kumaş katımız. Kumaş katını eğer arkaya fermuar kullanacaksak o şekilde yapalım ama ben kullanmayacağım. Ben fermuarları yan tarafta seviyorum. Arka ve ön bütünü seviyorum. Ee, şimdi ön kalıbını çıkartalım. Evet, şimdi <clears throat> ön parçamın kalıbını çıkartacağım. Yine kolaylaştırmak için içimizi kumaş katımız, yani ön ortası denebilir. Ön ortamızdan yirmi beş santim çizgilerimi birleştiriyorum. Kenarlardan, uçlardan, kuma, e, kenarından yirmi beş santim çıkıyorum. Şimdi kenarımızdan yirmi beş santim çıktık. Belimizi yapıyoruz. Kenarımızdan yirmi üç santim, yirmi üç buçuk, yirmi üç buçuk santim çıktım. Yine yirmi santim aşağıya iniyorum ve burayla birleştiriyorum. yirmi santim aşağı, yirmi üç buçuk santim belimiz. Uzunluğumuz kişiye göre değişiklik gösterebilir. Şimdi on iki santim kenardan on iki santim içeri giriyorum. iki santim tekrar buradan buraya çıkıyorum. Tam ortamızdan on bir santim pensimizin boyu.
yirmi üç buçuk santim bel genişliğimiz. Basenimden yirmi santim aşağı iniyorum kenarımdan. yirmi beş santim basenimiz. Kenarımdan on iki santim çıkıyorum. on iki santim burası. Ve buradan tekrar iki santim buraya geçiyorum. iki santim pens genişliğimiz. on bir santim pensimizin uzunluğu. Yine ön ortasından bel oyuntusu için iki santim iniyorum. Bu şekilde ön oyuntumuz. Bu şekilde bir ön oyuntumuz var. E, boyumuz yine elli santim. Dileyen daha fazla uzunlukta yapabilir. yirmi beş santimdi, ben yirmi dört santim yapıyorum. Ve kesiyoruz. Pensimizi oymak kaldı. Onu da oyalım.